Anne, acık konuşalım seninle.
Ne oldu, hayırdır?
Sana bir şey diyeceğim ama kızmayacağım bana.
Kızacağım bir şeyse söz veremem.
Söz veremezsen ben de söyleyemem.
Başlatma kız, söyle ne söyleyeceksen.
Tamam, ama kızmayacağım bak.
Hadi gari çatlatma insana.
Hani İsmail vardın ya, radyocu İsmail.
Ee?
Bahri'yle ayrıldığımı duymuş.
Ee?
Geçen gece kaçırmaya geldi beni.
Kız sen ne diyorsun? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana fena. Bir şeyler oluyor.
Tabii kaçmam ben. Gel beni iste dedim.
Ah!
Anne! Anne ne oluyor ya?
Anne! Anne aç gözlerini anne. Anne ben daha çok ufağım anne. Ölme. Ölme anne.
Naciye abla.
Naciye abla ne oldu sana? Kızlar koşun su getirin, gelirken kolonya getirin.
Anne, anne kendine gel anne.
Anne.
Ne olacak? Ben dedim ona, kendini bu kadar yorma dedim, sen yüklüsün dedim.
Yüklü derken?
Sizin haberiniz yok mu? Size bir kardeş geliyor. Hicabi'yle bu size bir kardeş yapmış.
Kardeş mi?
Kardeş mi?
Ben istemiyorum kardeş kardeş. Gelmesin kardeş. Zaten kardeş olarak kıymetim az. Şimdi hepten olmayacak.
Sus kız. Anam burada bayılmış. Senin ettiğin lafa bak.
Naciye abla, aç gözlerini Naciye abla. Naciye abla.
Demek kardeş gelecek şimdi. Aa, babamla anamın ettiğine bak.